Herkese merhabalar. Bugün biraz enerjim düşük. Kendimi de çok iyi hissetmiyorum. Kimseyle de konuşasım yok. Hatta evde kalsam çok iyi olur. Bunlar kötü şeyler mi? Hayır, bunlar kötü şeyler değil. Öncelikle unutmamamız gereken şey hepimiz insanız. Bazen kimseyle konuşmak istemeyiz, bazen tüm gün yataktan çıkmak istemeyiz, bazen sadece tüm günü televizyon karşısında geçirmek bile isteyebiliriz. Bunlar insani duygular ve bu duyguları açığa çıkarabildiğimiz için bile şükretmemiz gerek aslında. Ama önemli olan bu süreci normalleştirmemek. Bunun bir süreç olduğunu kabullenip sonuca odaklanmak. İyi ya da kötü hissetmek diye bir şey yok. Hiçbir şeyin şablonu yok. Uymamız gereken kurallar yok. Hiçbir şey için zorunlu değiliz. Her gün iyi hissetmek zorunda değilim. Her gün birileriyle konuşmak zorunda değilim. Bu beni iyi insan veya kötü insan yapmaz. Dediğim gibi süreci doğru yönetebilmek, sürecin sonucuna odaklanmak aslında o süreci daha kısa tutmamıza yardımcı olacak. Kötü hissetmek kötü bir şey değil. Bunu kabullenmek çok güzel bir şey. Görüşmek üzere, hoşça kalın.